Merhaba arkadaşlar. Bugün birinin artık yani sabır taşı çatlamış olduğunu görüyoruz. O sabır taşı çatlayınca ne oluyor onu göreceğiz bugün. O sabır taşı çatlayınca insan sinirlenip küfür etmeye başlıyor. Onu yapan biri var. Yani herkese dalga geçen, anasıyla babasıyla küfür eden bir şey. Bir yani. Onun adını vermeyeceğim biri. Onu zaten biliyorsunuzdur yani. Yani her yorumuma yani azıcık yani Minecraft'te azıcık onunla oynuyoruz. O da Minecraft'te yeni öğrendim. Yazmış, yazışıyoruz işte altta Minecraft yerleri var. Oradan giriyoruz. Abi dedim, abi Diamond'dan var mı dedim. Var dedi, versene dedim. Nah dedi. O lafından sonra ben o adamı yani adamı ilk yani gördüm PlayStation 3 kutu açılımıydı ve çok komik. Ama ve lakin ben o videoyu videosunu YouTube'a atmadım. Çünkü benim kanalımda sıfır küfür, sıfır ya yalan, yani bunlar hiçbiri olmayacak şeyler yani. Yani diyor bana küfür ediyor filan. Yani artık yani insanın sabır taşı çatlamış olması lazım şimdiye kadar. Bunu arkadaşlar yani bunu bir insan bilmesi lazım. Bir insan bunu bilmezse, yani sabır taşını bilmezse insan yani ne zaman patlayacağını da bilmez sabır taşının. O adam yalancının teki yani. Onun il belirtmem lazım. O adam yalancının teki. Yalancının teki yani. Artık canlı yayındayız. Adam Skype'ımdan diyor. Face'imden yazıyoruz adamla. Adam diyor ki ne yapıyorsun diyor. Minecraft'te evimi yıktın diyor. Ben de diyorum taşınalım bu bölüm diyecektim. O da tamam dedi. Sonra neden yıktın evi diyor. Sonra bana küfür ediyor. Yani bu kadar salaksan yani bunu kaybediyorsan yeter artık yani. Yani sana cevap veriyorum buradan.
Artık o insanın sabır taşı çatlamış. Burak Oyunda ve Murat abiye bir şey demiyorum. Onlar iyi video çekiyor yani. Biliyor yani. Video çekmeyi biliyor. Burak zaten iyi küfür ediyor. Murat yani o kadar çok ediyor ama aboneleri gene güzel yani. Biz daha 2 aboneyiz. Şans dileğimize. Arkadaşımızı kesinlikle beğenmiyoruz. Abone olmuyoruz. Yani beğenmedim, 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 beğenmedim. Abone olmayın yani. Sıfır abone olun yani. Hiç abone olmayın yani artık yani. Video çekmesin, bıraksın YouTube'u yani. <sighs> YouTube'u bıraksın yani. YouTuber olmayı bıraksın. Ben ne zaman başladım YouTube'a? Tam olarak tam tamına 5 gün 6 gün önce başlamıştım. Yani şimdi benim şeyim de var. Gaz maskem var ama çıkıyor. Öylesine takıyor. Yani Murat abi izlesin. Lahamam'a bir şey diyeceğim. Tek bir şey diyeceğim. Yani tek bir sorun var Lahamam'a. Bu videoyu lütfen izlesin yani. YouTube'dan. Ne olur izleyin yani. Şu videoyu herkes izlesin yani. Bütün YouTube arkadaşlarım izlesin. YouTube'daki bütün kanallar izlesin diyeyim. Lahamam'a tek bir şey diyeceğim. Yani tamam, videolarını seviyorum. Abone oluyorum. Beğeniyorum videolarınız. Güzel. Ama tek bir sorunları var. Vloglarda bazı kişilere yani ağır tavırlar veriyorlar yani. Benim 3000 subscribe'ım var. Benimle neden video çekmiyorsunuz? Diyorum arkadaşım benim şu kadar şu kadar subscribe'ım var ama çekmiyoruz işte. Vlogda olan şeyler yanlış oluyor yani. Yani bizim de azıcık abonemiz olsun arkadaşım. Abone olun şu kanala yani. Tamam, oturumunuz yoksa tamam bir şey demiyorum ama açın. Abone olun şu kanala ya. Ne olur yani. Abone olursanız çok sevinirim yani. Yani sevindim gün olur yani. 3 abone olsa bakın. Şu an 2 abonem var. Şu kadar abone olsa yani. Şu kadar abone olsa yeter bana yani. 3 abone yeter bana. 3000, 4000 abone istemiyor. Onların da şeyleri de var. Öf.
Onların videoları vesaire de var yani. Tamam. Lahama Migu Grup, Ayşe, Emir, Ata, Kenan, Emre. Emre Kenan'a burada bir şey söylemek istiyorum. Ben yani Twitter'dan indirdim, yani açtım Skype'dan arıyorum, açmıyorsunuz. Yani artık yeter yani ya, yeter yeter. Artık yani abone olun. Tek oran için yani benim abone videom da var, abone olun diye. O kadar uğraşıyorum, videolarını çekeceğim yani. Çekiyorum ama işte olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor ya. Lütfen bana abone olun. O arkadaşımla arasına koyarım. Küfür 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 küfür. Evet, bunu yapmaya çalışıyorum yani. İçim rahatladı şu an. Senin de rahatladım ben. Yemin ederim rahatladım. Orada düz yaptım. Neyse. O da vlogu çok merak ediyorsunuz. Video çektiğim yere atlattım. O da vlogumu yapmadım ama o da vlogumu da yakında yapacağım. Yarın kesin gelir yani o da vlog yarın gelir. Neden yarın gelir? Yarın aslında gelmez. Yarın biraz kastık hemen ama yarın zor. Yani yarın tatil ve ödevlerini yapmadım. Ödevlerimi yapacağım. Bir de onu çekeceğim. 1,5 saat yani. Her şeyi anlatacağım. Bilgisayarın özelliklerini. Bilgisayarın özelliklerini bilmiyorum aslında. Bilgisayarın kendi hakkında bir şey bilmiyorum ama bilgisayar indirme ve yükleme işlemlerini gerçekten iyi bilirim. Ben mikrofon kullanmıyorum, kamera kullanmıyorum. Ne kullanıyorsun diye çok soruyorsunuz. Ama YouTube'dan beni takip edenler bilmiyordur. Ya, görmüyordur o soruları. Ben cevaplayayım. Ben telefondan kaydediyorum. Yani ya abone olun. Yani 3000 aboneye ulaşınca arkadaşlar tek 3000 abone istiyorum. 3 abone olsa bile yeter yani. 3 abone olsun, ne olur olsun yani. Şu kanalda azıcık abone olsun. 12 abone olsun, 15 abone olsun, 10 abone ya, 20 abone olsun yeter. 21, 22 o yeter yani. Onlar yeter bana. Of.
Yeter artık yani. Abone olun, beğenin. Ya abone olun ya izleyin videolarımı, görüntülenme var göreyim. Yani en önemlisi abone olmanız arkadaşlar. Yoksa ben sizi mesela abi beni gruba alır mısın? Şimdi arkadaşlar kim 3. aboneyi yaparsa ya da yani işte kim 3. aboneyi yaparsa onu gruba alacağım. Ama tabii kendi evimizde çek, yani onun evinde ya da benim evimde çekmem lazım. Arkadaşım sana söylüyorum. Sen mesela Ata Özdemir diye biri abone oldu mesela. Diyelim salladım. Ona diyeceğim şeyler. Bir, telefonun varsa kamera indiririz onu, problem değil. İnternetin varsa olur. Mikrofonun varsa olur. Ses kaydedicisi varsa bilgisayarında, bilgisayarın varsa, bunlar varsa arkadaşlar sizinle video çekerim. Ben de onların hepsi var. Yani benim evimde video çekmek istiyorsanız Çorlu adresimi vermeyeceğim ama daha kolay bir şekilde herkes Hanifi Şefik Celep İlköğretim Okulu diye bir şey var ya. Dur şöyle söyleyeyim. Hanifi Şefik Celep İlköğretim Okulu onun yanındaki pembe bina. Ama ve lakin bizim ziller çalışmıyor. Şimdi siz yoruma geri kısmı var ya altta. Yorum kısmına abi şu gün geleceğim ben yazıyorsunuz. Herkes olabilir yani. Herkes canının istediği yani herkes yapabilir bunu. Abi ben seninle video çekmek istiyorum yazıyorsunuz. Hangi gün yapacağınızı da yazıyorsunuz. Ama cumartesi ya da pazar olsun çünkü ben cumartesi yok, tek cumartesi çekebilirim. Onun için hangi gün geleceğinizi, hangi saat geleceğinizi yazın. Ona göre ben camdan bakacağım. Kapılar bozuk ya, onun için camdan bakacağım. Ona göre yaparsınız. Yani o abiye şey diyeyim, o kişiye, o adama abone olmayın arkadaşlar. Bye.